Sevdam nasip alacaksa, hasret yetim kalacaksa, sonu vuslat olacaksa, küs de öldür beni ne olur, ne olur.
Ey benim hasretim, kalbimde aşkın ile sesleniyorum sana. Duy beni yüreğimin en güzeli. Yine hüzün düştü geceme. Aslında benim gecemde bir, gündüzümde. Gecem gündüzüm kalmadı, her şeyimsin sen benim. Gördüğüm her şeyi sen bildim. Bazen sevdamı haykırdım sana, bazen de susarak sevdim. Şimdi gözlerimde sevdanın iki güzel rengi. Oy benim sevdası yüreğime düşenim. Sen yeter ki siyah gel. Ben, ben beyaz da severim seni. Ey benim ceylan gözlüm. Şimdi vakit gece yarısı. Saatler hasret, saniyeler senden sonrası. Biliyor musun, ne zaman, ne vakit aklıma düşsen, pencere ardında buluyorum yorgun gözlerimi. Sonra pencereye yaslanıyor dertli başım. Yürüdüğün yolları seyrediyor ve dalıp gidiyorum uzaklara. Yağmurlar yağıyor bazı geceler. İşte o vakit, hiç sorma bendeki seni. Bir ben buluyorum karanlığın içinde, bir de yüreğime düşen gözlerini. Sensiz olmak şöyle dursun. Sensizliği düşünmek bile ölüm gibi bana. Bırak, bırak fırtınalar kopsun bizden habersiz. Bırak değmesin hasretin rüzgarları. Sen yeter ki beyaz gel. Ben, ben siyah da severim seni. Ey benim gözleri bir yudum kahvem. Ellerindir beni ayakta tutan, gözlerindir sevdamın rengi. Dilimden düşen her kelime, yüreğimden geçenlerdir inan. Ben seni öylesine sevmedim. Bir yürek düşün sevdiğim, düşün ki dokunduğun zaman gözlerinde olsun. Düşün ki özlediğin vakit sol yanın sızlasın. Hasretin hep koynumda. Düşünür, düşünür ağlar oldu gözlerim. Sevmek denilen duygu, yürekten sevmek bu olsa gerek. Bir saniyem geçmesin istiyorum sensiz. Aldırma el sözüne. Olmasın aklında benden başka hiç kimse. Sen yeter ki siyah gel. Ben, ben beyaz da severim seni.
Ey benim sol yanım, yine özlemin düştü içime. Yine bir damla yaş oldun yüreğime süzülen. Senden başka kimsem yok. Yağmurum sen, gecem sen, gökteki ay bile sensin bana. Ömrümün gözünde gönlümü açan çiçeğim. Gözlerimde yaşım, avuçlarımda duamsın. Ellerini tutamadığım bir günüm olmasın. Sen yeter ki beyaz gel.
Yana
Sen yeter ki beyaz gel bana. Ben hep siyah severim seni. Ben hep siyah severim seni.
bağrına, bas da öldür beni ne olur. Hasretinle yana yana, ömrü tükettim uğruna. Bir taş misali bağrına, bas da öldür beni ne olur. Sus da öldür beni ne olur.